İzleyenler, bir maç ertesi programında da ben Necdet Mancılık ve Sayın Cemal Atabey ile birliktesiniz efendim. Bu hafta da her zaman olduğu gibi ilk önce Bandırma Spor'u değerlendireceğiz ve daha sonra Bandırma'da yaşadığımız spor olaylarını değerlendireceğiz.
Bordo basketbolda da evet.
Bordo basketi değerlendireceğiz. 12 hafta yenilmezlik serisi.
Evet.
Son 7 haftada ama ne yazık ki galibiyet alıp alamadık.
Galibiyetimiz yok.
Bu hafta Urfa'yı son dakika golüyle yendik. Düşüncelerin neler abi?
Evet. Güzel bir serimiz vardı. 12 hafta yenilmemiştik. Ama son 7 hafta nedense bunun nedenlerini daha evvelden konuştuk Seher'le. Bu arada Seher'e de hiç unutmadan geçmiş olsun diyelim. Seher kardeşimiz ufak bir operasyon geçirecek. O yüzden 1-2 hafta bizle beraber olmayacak. Kendisine buradan acil şifalar dileyelim.
Evet, inşallah bir
Ve onu seviyoruz. Her zaman da yanında olmaya devam edeceğiz diyelim.
an önce aramıza dön Seher.
Evet. Seni bekliyoruz Seher aramıza.
Evet, özellikle bu programda seni özlüyor insanlar.
Evet. Dediğim gibi 7 haftadan beri de galip gelemiyorduk Necdet. Bu hafta şeytanın bacağını kırdık Urfa Spor maçıyla. Urfa maçında <clears throat> klasik Zafer kaledeydi. Savunmamız değişmiyor. Rahmet, Sergen, Atınç, Faruk oynadı. Remi yine ön libero'da. Sağ tarafta Bilal başladı. Sol tarafta Paulinho başladı. Bilal geçen hafta ceza aldığı maçta solda başlamıştı. Bu maç sağda başladı. Orta saha Mehmet Hikmet. İleride de ihtiyar kurtumuz Paşeo vardı. 4-1-4-1 ile maça başladık. Oldukça da iyi başladık. 5. dakikada Mehmet'in nefis arapasıyla Bilal golü attı. Arkasından 6. dakikada daha bir arkasından yine Bilal, bir Paşo çok net pozisyonları kaçırdı. Yani ilk 20 dakikada Necdet biz 3-0, 4-0'ı yakalayacaktık. Kalemize gelmediler. Orta sahayı geçemediler. 30. dakikada bir korner kullandılar, gol attılar.
İşte.
Savunma iyi yerleşemedi. Ön tarafta kafayla aşırtılan topu arka direkte gol yaptılar. Savunmamız yerleşemedi. En arkada Paşao kaldı. Paşao'nun üstünden de çıktılar, golü buldular. Yine aynı maç devam ederken bu sefer 45. dakikada yine bir korner. Yine yerleşim hatası. Bu sefer de kaptanları Hasan Hüseyin düzgün bir vuruşla maçı 2-1'e getirdi. Hiç kimse bir şey anlamadan biz 3-0 4-0 beklerken maç bir anda 2-1 aleyhimize döndü. İkinci yarının başında değişiklik yaptık. Hikmet'i oyundan aldık. Yeni transferimiz Dione'yi koyduk. Bu sefer de 4-1-4-1'den döndük 4-4-2'ye. Daha ileride hücum yapmaya çalıştık. Çünkü çok üstümüze gelmiyorlardı. Orta sahayı bir eksiltip forveti arttırdık.
İyi de başladık. Bilal eşitliği sağladı. Kaleci Tokayev'in hatasından sıfırdan gol yedi. Aynı golü biz Erzurum'da yemiştik sıfırdan.
Evet.
Bu sefer de Urfa'da Urfa kalecisi bizden yedi. <clears throat> Daha sonra yine değişiklikler yaptık. 65. dakikada Paulinho ile Rahmet çıktı. 82'de Faruk'la Paşo'ya çıktı. Yerlerine Mekser, Ondangala, Kerim ve Luzuf girdi. Artık o zaman da tamamen 3-5-2'ye dönüp iyice üstünlüğümüzü ele aldık. Artık maç bitiyor derken 90 artı 5. dakikada yine bir penaltı golü. Bu penaltı pozisyonunda konuşmakta fayda var. Şimdi biraz empati yapalım. Bizim aleyhimize böyle bir penaltı verilseydi ben yok isyan etmezdim de mırın kırın ederdim.
İsyan ederdim.
Çünkü gri bir pozisyon. Adam elini koyuyor, hafif ittiriyor. Ama ne kadar ittiriyor, ne kadar şiddet uyguluyor. Mesela bu pozisyonu 10 tane hakem hocasına göster. 5 tanesi penaltı der. 5 tanesi de değil der. Ama bu haftaki hakemi tebrik etmek lazım. Çok iyi bir yönetim gösterdi. Takdir hakkında penaltıdan yana kullandı. Altını çizeyim, penaltı değil demiyorum. Yani gri bir pozisyonda.
Gri bir pozisyon.
O penaltı golüyle yeni transferimiz Bilal'in 3 golü bulduğu bir maçta 7 haftalık seriye son verdik, kötü gidişe. Nihayet bir galip geldik. Çok ihtiyacımız olan bir galibiyetti bu.
Galibiyetti abi hakikaten.
Çünkü bu akşam programı çarşamba çekiyoruz. Bu akşam da 8'de Diyarbakır'da Amedspor maçı var. Onu da değerlendirmeye alamadık ne yazık ki. Dediğim gibi zor bir süreci atlattık. Çok böyle millet bağırıp çağırıyordu 7 hafta işte o gitsin bu gitsin. Ama biz hep 7 haftadaki kötü gidişin sebeplerini hep burada Seher'le ortaya koyduk. Dedik ki bizim yaptığımız transferler yanlış transferler. Takım mühendisliğini yapamadık. Bu konuda da hem yönetim hem transfer komitesi hem Mustafa Hoca suçludur dedik. En baştan beri bunu söyledik.
Aynen doğru.
Ne oldu? Bizi doğrular nitelikte yaptığımız transferler, sezon başında yaptığımız transferlerde Diakabe'yi gönderdik. Nobel'i gönderdik. Santos'un ne olduğu meçhul, hiç kadroda yok. O da herhalde kulüp alıyor.
Büyük bir ihtimalle gidecek.
Gidecek. Coşkun'u yani kullandığımız bir oyuncuydu. Coşkun'u da gönderdik. Atakan ortada yok. Bir elimizde kalan Paşa ile Paulinho var. Paulinho'yu da ben bir dakika tutmam. O da ayrı.
Demek ki bizim dediklerimiz doğruymuş. Aldığımız bütün yabancı transferleri biz apar topar devre arası da gönderdik. Yerlerine de işte <clears throat> Bilal, Kerim, Doni, Engola, Endongala ve Hakan'ı aldık. Umarım iyi transferler çıkacak. Şeyden umutluyum. Geçen hafta Seher'le konuşmuştuk. Bilal'i çok beğenmiştik. İyi bir transfer olduğunu söylemiştik. Bizi de mahcup etmedi. Bu hafta 3 golle takımı sırtlayan oyuncu oldu. Dione ilk maçına çıktı. Bir şey diyemeyiz. Kerim'i tanıyoruz. Orta sahada tecrübeli bir oyuncu. Umarım geçmiş sıkıntılar yaşanmaz diye düşünüyorum.
Öyle.
Yeni transferlerden Endongala'da şüphelerim devam ediyor. 4. hafta hiçbir faydasını görmedik. Umarım o da alışacak takıma diye umut ediyorum. Hakan'ı da hem sağ bekte hem sol bekte kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu maçta <clears throat> %64 topla oynadık Necdet. Yani topa sahip olduk. Hiç atağa çıkarttırmadık. Başarılıydık ama duran toplardan golü yiyen takım olduk. 18 tane şut attık. 9'u isabetli. Yani bu istatistiklere baktığın zaman bizim maçı farklı bir şekilde kazanmamız lazımdı.
Evet.
Ama ne yazık ki işte duran toplardan yediğimiz goller sıkıntı yarattı diye düşünüyorum.
Bir önlem alamadık o duran top muhabbetine be abi.
Ya paylaşım yapamıyoruz. Yani nedense savunma Sergen, Atınç orta göbeği kapatamıyorlar. Mesela ikinci golde top penaltı noktasına düştü. Hasan Hüseyin'in etrafında hiç kimse yoktu. Yani bu konuda Hasan Hüseyin'in olduğu yerde mutlaka bizim orta sahadan Mehmet'in, Hikmet'in ya da işte Remi'nin orada olması lazımdı.
Biri olması lazım.
Ama bir şekilde yoktu. Adam çok net bir şekilde golü attı. Sıkıntılar bu şekilde olacak ama dediğim gibi Zafer'deki geçen seneki form düzeyi yok. İşte Sergen, Atınç, Faruk tarafı aksıyor. O tarafta bir önlem almadık. Bilal iyi bir transfer. Orta sahada yine Mehmet Hikmet Remi ile oynuyoruz. Üçü de 6 numara. Çok üretken değiller. Ama bunu nasıl yapacağız şimdi? Oraya Kerim geldi.
Bunu da değerlendir. Hakikaten transfer dönemi bitti artık, takım bu.
Bitti. Bu Luzif sakatlıktan geldi. Yani orada biz Luzif'i de Kerem'i de kullanabiliriz. 3-6 numaradan da kurtulabiliriz. Yeni bir santrforumuz geldi. Burada hep yine Seher kulakları çınlasın bizi izleyecek. Her programda santrfor dedik, santrfor dedik. Nihayet bir santrforumuz da geldi.
Umarım yani girdi oyuna ama bir gol buldu hemen karambolde offside gerekçesiyle sayılmadı. Onu da katkı vereceğini düşünüyorum. Transferi kapattık. Kadromuz bu. Urfa maçından sonra şimdi bu gece Ahmet'le oynayacağız. Pazartesi günü saat 2'de de evimizde 17 Eylül stadında İstanbulspor'la oynayacağız. Bu iki maçta sıralama açısından oldukça önemli.
Evet.
Ahmet alttan kurtulmaya çalışıyor. İstanbulspor'da playoff'u zorluyor. Yani playoff'taki bizim rakibimiz. O yüzden önemli maçlar. Sonra Karagümrük'e gideceğiz, Ankaragücü'ne gideceğiz, Sakarya'ya gideceğiz. Yani zor deplasmanlarımız var. O yüzden bizim seri birkaç galibiyet almamız lazım. Bu haftaki maçlardan sonra Necdet, Kocaeli yükselişine devam ediyor. Bence bütün maçlarını kazansın. Çünkü bizim rakiplerimizle de oynayacak.
Evet.
O iki takım çıkacağı için bir takımı feda edebiliriz. Kocaeli maçlarını kazansın. Geri kalan da zaten o kadar az puanla sıralamalar var ki kimin ne olacağı belli değil. Karagümrük ikinci sırada 42 puanı var. Bizim 5. sıradayız, 37 puanımız var.
5 puan.
Arada 5 puan var. 8. sırada playoff'a zorlayan Keçiören'in 34 puanı var. Küme düşmesi konuşulan işte Manisa'nın, Ankaragücü'nün, Sakarya'nın da 30 puanı var. Orada da 4 puan var. Yani çok değişik bir lig var bu sene.
Evet.
Kimin ne olacağı belli değil. Umarım yeni...
Yani iki maç kaybedip iki maç kazanmak sıralamayı komple değiştiriyor.
Aynen yani ya bir anda kendini playoff'a atıyorsun ya da bir anda kendini düşme potası içinde bulabilirsin. Evet, futboldan söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar.
Şimdi baskette
Baskette sürpriz bir yenilgiyle, evet.
son maç Ankaragücü
O da sıralama açısından önemli maçtı. Ankaragücü rakiplerimizden biriydi playoff için. Ben kazanacağımızı düşünüyordum. Ama ne hikmetse bu hafta takımda bir gerginlik gördüm. Yani hocasından en alttaki oyuncusuna kadar çok gergindi takım. Bunun Trabzon'da aldığımız farklı yenilginin etkisi olabilir diye düşünüyorum ama maçın başından sonuna kadar hiç almadığımız kadar teknik faul aldık.
etkisi olabilir o.
Top kayıpları yaptık bir türlü anlaşılmaz şekilde. Mesela CC o kadar zorlama saçma atışlar yaptı ki bütün bu atışlar da döndü. Bize sayı olarak geri döndü.
Sayı oldu.
Onu da anlamak mümkün değil. Oyunda oyuncu sürelerini tam ayarlayamadık. Yani bu maçta verimsiz olan oyuncular çok süre alırken kenarda savunma yapmasını düşündüğüm birkaç oyuncu daha az süre aldı. Ama dediğim gibi yani nedense Her düdüğe itiraz ettik. Yani o kadar sakin gördüğümüz Semih Hoca bile teknik fauller aldı. Ankaragücü takımı bizim ayarımızda ama fizik gücü olan bir takım.
Evet.
Fizik gücüyle yendiler diye düşünüyorum. En iyi oyuncumuz Eric Buckner'dı. O haftalardan beri çok skor katkısı yapmasa da bu maç takımı domine etti ama onun yine aynı şekilde savunma zafiyeti devam etti.
Yeterli olmadı.
Maça iyi başladık. Erol Can'ın üçlükleriyle başladık. Maç bir anda 6-6'ya geldi. Ondan sonra öne geçtik. İlk çeyreği de 16-11 önde kapattık. Dedik ki artık biz standart bu evimizde oynadığımız maçlardaki galibiyet serimiz gelecek diye. Ama ikinci periyot başında 4-0 başladı Ankaragücü. Oyun kurucuları Veyal'in sayılarıyla.
O zaten
Ondan sonra yine toparladık. 17-17'ye getirdik maçı. Ondan sonra ama ikinci periyodun ikinci bölümünden sonra takım tamamen bir gergin havaya girdi. Dediğim gibi oyundan düştüler. Boş atışları sokamadık, savunma yapamadık, çemberi hiç kapatamadık. Adamlar çatır çatır boyalı alana girip sayılar buldular. İşte burada Veyal ve Eli yabancı oyuncuları çok sayı attılar. Orada fark o 9 sayı farkla ilk yarıyı tamamladık. Zaten maçta son ana kadar hep bu şekilde 8 sayı, 9 sayı giderken bir ara bir sayıya kadar düşürdük farkı.
o umutlandık o dönem.
Yani orada umutlandık bir sayı dördüncü periyotun başında ama ondan sonra yine düşüş başladı. Bir türlü toparlayamadık. Ne hikmetse onu anlayamadım. Dediğim gibi yani en sakin olan, en böyle oyunu domine edecek oyuncularımız bile sayı yükü hiç yüklenemediler. Dediğim gibi 9 sayıda kaldı mesela bizim CC.
Çok şey beklediğimiz.
Yani çok şey bekliyorduk. Nedense en fazla işte Eric Buckner'dan 19 sayı bulduk. Sıralama açısından önemli maç dedik. Trabzon'da yenildik. Arada Kapaklı maçı vardı. O çok sayı farklı yenildiğimiz Trabzon maçının etkisini azaltabileceğimiz bir maçtı. Ama o maçta dediğim gibi <clears throat> Kapaklı'nın oyuncularının hastalanması nedeniyle iptal olunca yine mağlubiyet, yani galip gelemeyince o gerginliği atlatamadık.
Evet.
Ama şimdi
Kapaklı maçı bir çıkış olacaktı yani.
çıkış olabilirdi. Bu maçta da beklediğimiz galibiyet gelmedi. Şimdi Konya'ya gideceğiz. Konya'da da zor maç. Sonra hafta içinde de burada Kapaklı maçını oynayacağız.
Zorluyoruz. Yani hedef playoff'tu zaten. Bu sene Bordo Basketbol olarak hedefler belliydi. İlk sene kuruluş aşamasındayız. Kümede kalma öncelikli, daha sonra da playoff hedefi vardı. Bu hedefler doğrultusunda da Bordo Basketbol yoluna devam ediyor.
Evet.
Evimizde kazanıyorduk ama bu maçı kazanamadık. Umarım bir deplasmanda galip gelerek bunu tolere edebiliriz diye düşünüyorum.
Üzerimizdeki bu şeyi atarız abi.
Evet. 11 galibiyetle 12. sıradayız. Ama maç eksiğimiz var. Orada da aynı futbolda olduğu gibi puan farkları yok. 1-2 galibiyette kendimizi hemen üst tarafa atacağız. Umarım Konya'da galip geliriz. Dönerde Kapaklı'yı yendikten sonra da zaten üst sıralara tırmanmış oluruz diye sözlerimi bitireyim.
Evet abi, futbol konuştuk, basketbol konuştuk, spor
Bu hafta da sporu tamamladık.
bitirdik.
Dediğim gibi Seher kardeşimiz ufak bir operasyon geçirecek. Biz de beraber değil. Bir iki hafta seninle beraberiz Necdet'ciğim. Bir kez nöbetçi sunucu olarak Seher'e bir kez daha buradan sevgilerimizi iletelim.
Nöbetçi sunucu olarak
Geçmiş olsun diyelim. Ve her zaman yanında olduğumuzu bir kez daha belirtelim.
tabii.
Seni seviyoruz Seher. Seninle birlikteyiz.
Sakın moralsiz bir duruma düşme. Gerçi geçirdiğin operasyon eminim hemen iyileşecektir. Sen güçlü bir insansın ve seni burada bekliyoruz kamera karşısında.
Aynen.
Evet sevgili izleyenler, bir Maç Ertesi programının daha sonuna geldik. Ben Necdet Mancılık ve tabii programın ana konuğu Cemal Atabey. Herkese iyi günler diliyoruz efendim.
Hoşça kalın.